Keyifli bir memleket gezisine hazır olun. Erkan Aksu'nun hazırlayıp sunduğu Adım Adım Sinop tanıtım programı çok yakında başlıyor. Köyleri, ilçeleri ve memleketin tüm doğal güzelliklerini Erkan Aksu, siz değerli izleyenleri için geziyor.
Karasu'da pazar var, Karasu'da pazar var. Nazmiyem'de nazar var, oy niya, vay niya, yar niya, vay vay. Nazmiyem'de nazar var, oy niya, yar niya, vay niya, vay vay. Çok nazlanma Nazmiyem, çok nazlanma Nazmiyem. Senden daha güzel var, oy niya.